Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Akdeniz Üniversitesi üzerine bir sohbet gerçekleştireceğiz. Birinci videomda Akdeniz Üniversitesi'ni neden tercih etmeniz gerektiği hakkında genel nedenleri saymıştım. Şimdi bunu biraz daha derinleştireceğim ve sizler için 20 maddelik bir tercih sebebi, pozitif tercih sebeplerini listelendirdim. 3 kategori halinde, yaklaşık 3 ya da 4 kategori halinde bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. Birinci kategoriyi genel kategorisi olarak düşünüyorum. Genel kategorisinde neler var mesela? Akdeniz Üniversitesi üzerine bahsedebileceğimiz en önemli şey nedir? Akdeniz Üniversitesi'nin nerede olduğu. Akdeniz Üniversitesi bilindiği üzere Antalya'da. Antalya şehrinin zaten metini hepiniz biliyorsunuzdur. Antalya Türkiye'de yaşanabilecek en iyi şehirlerden bir tanesi. Hatta bence ilk iki tanesinden bir tanesi. Birincisi İzmir, ikincisi Antalya şeklinde. İkinci olarak Akdeniz Üniversitesi'nin gerçekten kampüsü bir harika. Hani müthiş bir kampüs var. Yani gerçekten inanılmaz bir kampüsü var. Bu kampüste gerçekten kampüs hayatını yaşamanız mümkün tam anlamıyla. Yani inanılmaz geniş, inanılmaz büyük ve inanılmaz modern bir kampüsü var. Dediğim gibi bahsedeceğim şeyde ilk videomda bahsettiğim gibi, bu arada ilk videoya da çıkan kartlardan falan ulaşabilirsiniz bir şekilde. 3 tane çarşısı var falan, bir sürü özelliği ve bir sürü sosyal aktivite imkanı var. Üçüncü olarak yine demin bahsettiğim hemen hemen bütün fakülteleri, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi hariç bütün fakültelerin hemen hemen Fen Fakültesi bir de hariç herhalde, binaları yeni ve yenisi yapılmaya devam ediyor. Sürekli devir daim halinde. Hani İstanbul'da gördüğünüz holding binalarını andıran fakülteler söz konusu. Şimdi eğitim konusuyla ilgili birkaç bir şey anlatmak istiyorum. Her dönem eğitimde 30 kredi alma hakkınız var ders olarak. Birinci sınıfta 30 kredi ders almanız gerekiyor. Bunu ikinci döneminde, birinci sınıfın ikinci döneminde 50 krediye kadar çıkarabiliyorsunuz. Ortalamanızın 2.50'nin üzerinde olması şartıyla. Eğer ortalamanız 2.50'nin üzerindeyse 30 krediden 50 krediye kadar ders almanız mümkün. Bu da ne demek? Yani okulu daha erken bitirme imkanınız var demek. Fakat ben bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü gerçekten çok fazla zorluyor insanı. Ayrıyetten mesela birinci sınıfın ilk döneminden 20 kredilik dersten kaldınız. İkinci sınıfın birinci döneminde bu 20 kredilik kaldığınız dersleri de almanız yine mümkün 50 krediye kadar. Ama şunu da unutmayalım. Üstten ders almanız için 2.50 Gano ortalaması şarttır 4 üzerinden. Ayrıyetten derslerde bütün fakültelerde olmasa da genellikle çan eğrisi var. Çan eğrisini de şöyle izah etmeye çalışayım size. Ortalamanız sınıf ortalamasına bölünüyor. Yani bütün sınıfın notları toplanıyor ve ortalama çıkıyor. O ortalama üzerinden Çan belirleniyor. Fakat şöyle bir dezavantajı var. Finalden 35 alamazsanız çan eğrisine dahil olamazsınız. Böyle de bir sıkıntılı durum söz konusu. Hani standart sapma falan filan var. Onları daha çok net ne olduğunu bilmiyorum. Fakat üniversiteye geldiğinizde tecrübe edince siz de anlarsınız. Genel olarak çan eğrisinin olmadığı derslerde geçme notu 60. Bu 70'ti. 2012'de 60'a indirdiler. Büyük bir başarı sağlamaya çalışıyoruz bu şekilde. Hani çünkü 70 gerçekten yine yüksek bir not. 60 olduğunda yine geçmek çok daha kolay oluyor. Akdeniz Üniversitesi şimdi herkesin bildiği gibi Türkiye'deki birinci sınıf üniversiteler var. Boğaziçi, ODTÜ, işte bir sürü sayabilirim, İTÜ gibi 5-6 tane üniversite var. Akdeniz Üniversitesi maalesef bunların sınıfında değil. İkinci sınıf üniversitelerde ama Türkiye'de ilk 10, ilk 15'in içinde olduğunu düşünüyorum. Gerçekten başarılı bir eğitim düzeyi var. Ek olarak muazzam bir rektörümüz var. Hani öğrenciyle bu kadar ilgili, bu kadar muazzam iletişim içinde, muazzam etkileşim içinde bir rektörümüz var. Hani bunu da değinmeden edemedim arada. Hani Twitter adresine sorduğunuz her şey bir gün içinde cevaplanıyor. Ha, bu kadar yemekhaneye gelip yemek yiyor veya her türlü problemle ilgileniyor. Bir tane arkadaşımızın cep telefonu faturasını ödemişti hatta falan. Böyle muazzam bir adam. Ona da buradan selam yollayalım. Erasmus programları üniversitenin gerçekten iyi. Hep Avrupa'nın tanınmış üniversiteleriyle çalışıyorlar. İyi üniversiteleriyle çalışıyorlar. Erasmus'a gitmek için belirli şartlar var. Ortalamanızın 2.25 olması lazım. Erasmus sınavından 60 ya da 70 almanız lazım. Çok iyi bilmiyorum. Ve sonunda mülakattan bir şekilde geçmeniz gerekiyor. Mülakattan geçtikten sonra Erasmus'a gidiyorsunuz. Hazırlık programları çok fazla tatmin edici. Hazırlıkta özellikle ben Almanca hazırlık aldığım dönemde gerçekten çok iyi bir eğitim veriyorlardı. Almanca denildiğinde Goethe Enstitüsü'nün sertifikası çok geçerli bir sertifikadır. Bu sertifikayla hemen hemen B1 seviyesinde eşit bir eğitim veriyorlardı. Hani gerçekten muazzam bir eğitim aldım. Almancamda o günden bugüne hani geliştirmediğim için, kendim pratik yapmadığım için köreldi. Fakat o zaman o dönemin Almancasıyla iyi bir Almancaya sahiptim. İngilizce'de de aynı şekilde olduğunu düşünüyorum. Nasıl olduğunu tabii İngilizce'de onu okuyan arkadaşlar çok daha iyi bilecektir. Şöyle bir kıstas da var. Şimdi soracaksınız, sınıf nasıl geçiliyor? Sınıf ortalamanız 1.80 oldu mu sınıfı geçersiniz. Ama hani birinci sınıfta yaptığınız her ortalama size ilerleyen dönemde çok fazla yarar sağlayacak. Çünkü bölüne bölüne giden bir sistem olduğu için ilk sınıfta 3.50 ortalama yaparsanız ilerleyen sınıflarda oradan aşağı düşmeye başlayacak ya da sabit tutmak sizin elinizde. İkinci bir kıstas var. İki tane koşullu geçme notu var. Birisi DC, birisi DD. Eğer ki DC dersleriniz varsa ortalamanız mezun olurken 2.50'nin üzerindeyse ve 2.75'in altındaysa DC'leriniz CC'ye dönüşür. Fakat Gano'ya etki etmez ama siz başarılı sayılırsınız. Koşullu dersleri vermek zorunda kalmazsınız.
Eğer DD'leriniz varsa ortalamanız da 2.75 ise o DD'leriniz de CC'ye dönüşeceği için yine başarılı sayılırsınız ve herhangi bir muafiyet, herhangi bir sorumluluk olmadan mezuniyet işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Fakat son sınıfta gerçekleşiyor bunlar. Bunu da anlatmadan edemeyeceğim. En önemli avantajlarından bir tanesi hem büt hem yaz okulu da var üniversitemizde. Bunun avantajı da çok fazla. Çünkü çoğu üniversitede ya yaz okulu var ya büt var. Bizim üniversitemizde de ikisinden de mevcut. Bir ara geçen dönem bir dönemlik kaldırdılar bütleri fakat yeniden bu dönem bütler geldi ve girmediğimiz bütlere büt hakkımızı bize sağladılar. Onun dışında ulaşımla ilgili birkaç tane nokta var. Onlardan da bahsetmek istiyorum size. Şimdi Antalya bildiğiniz üzere turizm merkezi. Turizm merkezi olduğundan dolayı ulaşım gerçekten bir şekilde gayet kolay. Hani uçak biletleri İstanbul'a, özellikle İstanbul'da Sabiha Gökçen'e yakın yaşayan arkadaşlar için ya da Bursa'da ya da çevre illerden Sabiha Gökçen'e ulaşabilecek arkadaşlar için Sakarya, işte Kocaeli falan olsun. Uçak biletleri çok ucuz dönemlerde oluyor. Yani 2 ay önceden, 1 ay önceden, 15 gün önceden aldığınızda 50-55 liralara uçak bileti almanız mümkün. Ben yıllar. Ayrıca okul, üniversitenin kampüsü şehrin merkezinde diyebileceğim bir yerde. Hani bazı üniversiteler dağ başında kampüsleri var. Uludağ'ın mesela kampüsü dağ başında. Artık çevresi artık şehirleşmeye geçti ama önceden dağ başındaydı. Şimdi Akdeniz Üniversitesi şehrin göbeğinde. Ulaşım her yere çok yakın. Her yer ayağınızın dibinde. Antalya zaten ulaşım konusunda hani bir yerden bir yere gitmek en fazla bir saat sürüyor Antalya'da. Onun için hani herhangi bir sıkıntıya düşmenize gerek yok. En uzak yerden ev tutsanız dahi gidip gelmeniz en fazla bir saat olacak. Gitmeniz bir saat, dönmeniz bir saattir yani. İstanbul veya büyük metropol şehirlerde yaşayan insanlar buradan beni daha iyi anlayacaklardır. Üniversite hani şimdi uçakla gitmem ben, otobüse gideceğim diyorsanız üniversite terminale çok yakın. Hani yaklaşık yürüme mesafesinde diyebilirim. Yürüyerek 20 dakika içinde terminalde olabilirsiniz. Bu konuda gerçekten çok avantajlı bir konumu var üniversitenin. Son olarak yine sosyal kulüplerden bahsetmek istiyorum. Üniversitede birçok sosyal kulüp var. Bu sosyal kulüplere üye olmanız sizin sosyalliğiniz açısından, kendinizi geliştirmeniz açısından, kişisel gelişim adına çok önemli bir faktör. Siz de sosyal kulüplere üye olabilirsiniz. Sosyal kulüpler üniversitenin ilk haftası. Sosyal kulüpler üniversitenin ilk haftası lokalde stand açıyorlar. O standlardan gidip kendinize üye yapabilirsiniz. Ek olarak eğer ki bir takımın taraftarıysanız, bu Bursaspor olur, Galatasaray olur, Beşiktaş olur, Fenerbahçe olur, Trabzonspor olur, hepsi Ankaragücü olur. Hepsinin üniversitede topluluğu var. Üniversite topluluğu var. Üniversite taraftar grupları var. Yani orada da bunu sevdanızı yaşamanız mümkün. Hani bunu erkek arkadaşlar için söylüyorum, kadın arkadaşlar için söylüyorum. Fark eden bir durum değil. Ama hani bunun olduğunu da bilerek gelmeniz lazım. Üniversitede bu ortam gerçekten çok güzel.
Onun dışında da daha önceki videomda söylediğim gibi 3 tane çarşı var. Gerçekten çok sosyal bir ortam. Bunun dışında Akdeniz Üniversitesi böyle. Eğer ki kafanıza takılan başka bir soru olursa aşağıda Instagram adresimi, Twitter adresimi paylaşıyorum. Oradan bana sorularınızı iletebilirsiniz. Ne handikapları var, ne dezavantajları var, onları da sorabilirsiniz. Şimdi ben negatif bir video çekmek istemediğim için sizlere burada negatifliklerini anlatmadım. Tabii ki her yerin olduğu gibi Akdeniz Üniversitesi'nin de negatif yönleri var. Fakat hani pozitif yönleri daha ağır bastığı için böyle bir video çektim. Ben üniversitemi çok seviyorum. Herkesin de düşünmesini istiyorum. Çünkü bizim zamanımızda böyle bir tavsiye videosu yoktu. Kimsenin yalnız kalması taraftarı değilim. Ondan dolayı böyle bir video çektim. Umuyorum ki faydalı olmuştur. Yine dediğim gibi sorularınız varsa sorularınızı iletebilirsiniz. Eski çağ dilleri ve kültürleri bölümüyle ilgili de bir video çektim. Ben o bölümden mezun olmak üzereyim. O bölümün videosuna da kartlardan ve videonun sonundan ulaşabilirsiniz. Ek olarak Akdeniz Üniversitesi'nin Akdeniz Üniversitesi ile ilgili çektiğim ikinci video bu. Bu videoya da Akdeniz Üniversitesi ile ilgili çektiğim ikinci video bu. Birinci videoya da yine kartlardan ve videonun sonundan ulaşabilirsiniz. Umuyorum faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz aşağıdan beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz hala abone değilsinizdir zaten. Abone olmayı unutmayın. Hani abone olun da videoların devamı gelsin. Ekipman alalım falan filan. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle.